Şu an birçok insan bu suçtan dolayı içeride. Ama şimdi devlete karşı istenen suç nedir? Silahlı suç mudur? Terör müdür? Düşünce suçu mudur? Ekonomik anlamda bir suç mudur? Mesela muğlak. Muğlak olduğu için de birçok insana karşı, devlete karşı, şimdi biz mesela bu yayını yaptık. Birisi beğenmedi. Geldi. Türkiye'nin eski iklimi olsa, ya siz işte devlete karşı, devletin bölünmez bütünlüğüdür. Devlete karşı istenen suç oluyor. İşte bir silahlı yapıyı övmedir. Değil mi? Terör örgütünü övmedir. Şey olabiliyor. Dolayısıyla da bu muğlaklıklar ortadan kalkabilir. Ama yine ifade edeyim. Şimdi bütün bunları sadece Kürt meselesi üzerinden demokratikleşme okuduğunuzda bu doğru bir şey değil ve olmaz zaten. Yani bu ülkede sadece Kürtler yok ki. Bu ülke demokratikleşecek Alevisi de, Kürdü de, Türkü de, her şeyin.
Her şeyin demokratikleşmesi lazım.
Yani o nedenle şimdi aradaki farkı tekrar.
Yani cezaevlerine gazeteci sokmaman lazım.
Her şey.
İnsan haklarına aykırı davranmaman lazım.
Ya her şey bir bütün. O nedenle tekrar altını çizeyim.
Daha birçok şey var.
Yani işin içinde silah olunca ve oradaki, yani ben bir şey istiyorum. Siz bir şey istiyorsunuz ama sizin elinizde silah var. Dolayısıyla da toplum size bakıyor, sizin kazanımız gibi algılıyor ve siyaset bunun önüne geliyor. Şimdi Devlet Bey'in önüne gelen raporlar, ki ben Devlet Bey'in mesela böyle dış dünya ile ilgili konuşmalarını falan insanlar bir yere not almıyorlardı. Aslında Devlet Bey son 2-3 yıldır sürekli olarak böyle dış politika ile ilgili sürekli olarak atıf yapıyordu. Mesela Orta Doğu'daki denge, PKK meselesi, Suriye meselesi, Avrupa Birliği meselesi, Amerika.
Bir şey değişir, çok şey değişmez meselesi. Bir şey değişmesin. Pardon, bir şey değişir, çok şey değişir. Yeter ki Türkiye değişmesin.
<laughs> Şimdi bu, hatta hatırlar mısın?
Bu söz çok önemli bir söz olarak hep değerlendirilir.
Ben İpek bir şey söyleyeyim. Devlet Bey'in bir sözü vardı. Hatırlar mısınız? 2-3 sene içerisinde çok şey olacak.
Hı hı.
Umarım Türkiye kendi noktasında işte kalır tarzı bir yaklaşım vardı.
Hı hı.
Hatırlar mısınız? Şimdi o sözler boşuna söylenmiş sözler değildi. Sebebi şu. Şimdi Orta Doğu'da bir denge değişikliği zaten vardı. Ama bu denge değişikliğiyle birlikte mesela Suriye ile ilgili insanlar burada Esad'la temas kurulsun dediğinde biz ertesi gün Esad'ın düştüğünü gördük. Rusya'nın İran'ı bırakmayacağı varsayılıyordu. Rusya'nın İran'ı bıraktığını gördük. Rusya'nın Suriye'den çıkacağı varsayılıyordu. Rusya'nın Suriye'den çıkmadığını gördük. Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın anlaşmayacağı ifade ediliyordu. Ukrayna meselesinde şu an anlaştığını görmek gerekiyor. Bu yeni dünya düzeninde 2-3 şeyi söyleyeyim, hemen orayı bitireyim. Birincisi, şu çok tartışılıyor. Bence Türkiye'de kamuoyunun da bunu tartışması lazım. İlerleyen zamanlar içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Rusya ile Çin'e karşı örtülü bir işbirliği yaparsa bu bizi nasıl etkiler? Şimdiden bir çalışmak lazım. İki, Hindistan konusunu Amerika Birleşik Devletleri çok önceliyor ve onunla ilgili yeni şeyler yapıyor. Özellikle burada Pakistan'la olan münasebeti ve Pakistan'da herhangi bir şey olması durumunda bizi nasıl karşılayacağını anlamak lazım. Üçüncüsü de 6 ay içerisinde İsrail'in İran'a karşı herhangi bir saldırısı olması durumunda bölgenin nasıl şekilleneceği ile ilgili bunun hazırlıklı olmamız gerektiğini ifade ediyorum. Şimdi o nedenle Devlet Bey'in ilk günde söyledim ben. Bu bazılarının ifade ettiği gibi yeni anayasa çalışması, Cumhurbaşkanı'nın yeniden seçim meselesi değildi. Ki Devlet Bey onu söylediğinde herkes şunu söyledi değil mi? Şu an MHP dibe vurdu artık tarzı yaklaşım getirdi. Ama o da çok açık ifade etti. Ben ne yaptım biliyorum ve hatırlarsan Ankara'daki TUSAŞ saldırısı başta olmak üzere ne kadar çok engelleme olmasına rağmen yine de orada bir durdu ve direncini sağladı. O nedenle ben hocama katılıyorum. Türkiye Cumhuriyeti bu yeni paradigmayı o da kendisi görüyor ve bu sürecin sonuç itibariyle bölgede bir şekillenme olduğunu görüyor. Bu şekillenmeyle birlikte PKK meselesinin halledilmesiyle birlikte uzun vade içerisinde gerçekten Orta Doğu'ya açılım mümkün. Peki ne oluyor? Mesela ben size ilginç bir şey söyleyeyim. Irak'ın kuzeyinde hükümet kurulamıyor uzun süredir. Seçim yapıldı. Ama ne hikmetse Irak'ın kuzeyinde kurulamayan hükümet bütün partiler PKK meselesinde Türkiye'ye destek veriyor. Ki bunlar içerisinde Türkiye politikasına yakın olmayan Talabani'yi biliyoruz mesela. Destek veriyor. Niye? Çünkü onlar da biliyor ki PKK meselesinden dolayıdır ki Kuzey Irak'taki yani oradaki hükümetin, kamuoyunun tırnak içinde normalleşme mesela hep oradan bağlanıyor. Mesela biz şu an yayındayız değil mi? Şu an yayındayız. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri hala şu an Irak'ın kuzeyinde terörle mücadele operasyonu yapıyor.
Operasyon.
Şimdi bu yeni paradigmayı gerçekten anlamak lazım. Yani bu ver, kurtul, teslim ol, işte kim kazandı, kim kaybetti değil. Devlet bir şart koydu ortaya. Uyarsanız uyarsınız dedi, uymazsanız dedi, benim yolum budur dedi. Şimdi bu çıkmaz, PKK'nın içindeki çıkmaz. Şöyle düşünmek lazım. Şimdi Esad'a güvendiniz, Esad yok. Amerika Birleşik Devletleri'ne güveniyorsunuz, o kadar silah getirdi. Ama bu silahın nerede kullanacağı sorusunu kendinize sormaya başladığınızda bu silahın İran'a doğru evrilme hikayesi doğru. Böyle bir yapı içerisinde Suriye'deki yönetim, Türkiye ve Irak'ın kuzeyi başta olmak üzere böyle bir çembere alındığınızda bunda da çok uzun vadeli yaşama şansınızın olmadığını biliyorsunuz. Bir de daha önemlisi Suriye'nin içerisinde SDG denilen yapı dahil, PYD'nin şu an kontrol ettiği alanların bir kısmındaki Arap meselesi dahil oranın da demografik yapısının çok istenildiği gibi olmadığını biliyorsunuz. Dolayısıyla da şimdi hocam dedi ya kim kazandı kaybetti.
Hı hı.
Bence burada uzlaşılabilir üzerinden herkesin kazanabileceği bir model üzerine gelindi. Yani herkesin kaybedeceği modelden ziyade herkesin kazanacağı. Şimdi savaşırsınız. Yani Türkiye terörle mücadelede ben vazgeçtim demiyor ki. İradem yok demiyor ki. İHA yani bugün PKK'nın kongre süreçlerinde olanaklar sağlansın dediği şey odur. Birincisi farklı yerlerdeki PKK'ların gelmesi, ikincisi İHA SİHA'nın bir şekilde örtülü ifadesi odur. Yani buna bir izin vermesi şeklinde yorumlanıyor. O nedenle bu yeni paradigmayı gerçekten sadece Türkiye içinden okursak çok farklı bir noktaya geliriz. Ha şurada şunlar da haklı. Yani insanların bak şu çok şeyime gitti. Ben çok rahatladım. Yani Öcalan'ın Bölünme, federasyon, özellik ve benzeri şeyler artık yok. Bunlar artık anlamını yitirmiştir. Kültürel haklar üzerinden gelen şey artık anlamını yitirmiştir tarzı yaklaşımını ben çok önemli görüyorum ve devletin aslında gelmek istediği noktaya, zorladığı noktaya Öcalan kendisi gelmiş oldu.
Peki, bir virgül.
Ama şunu da bitireyim.
Ha.
Yani insanlar burada sorguluyorlar, gayet haklılar. Ben iyi niyetli herkesin sorgulamasını, kuşku duymasını, korkmasını gayet iyi anlıyorum. Ama bu mesele şöyle bir mesele değil. AK Parti, MHP çözüyor ben karşı çıkayım değil. Siyasete ben karşı çıkayım değil. Yani bizim buraya koyacağımız şey ülkenin güvenliğidir, ülkenin bölünmez bütünlüğüdür, demokratikleşmedir. Biz buradan nasıl yarar sağlarız kısmına benim itirazım olabilir, başkasının itirazı olabilir. Bu da gayet doğaldır. Geçmişte yaşadığımız çözüm süreci bunun bir deneyimidir. Geçmişteki tek taraflı ateşkesler bunun bir deneyimidir. Geçmişte yaşanan acılar bunun bir deneyimidir. Ama buradan bir reçete ortaya koymak lazım. Ben karşıyım evet ama benim de önerim şudur demek lazım. O anlamda Sayın Özgür Özel'in bulunduğu noktanın ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten buna katkı vermenin de toplumsal barış anlamında çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam şimdi biraz şuna dönmek istiyorum. Biz hep YPG'yi soruyoruz ya. Biz Suriye'deki meselenin artık ciddi bir